En'am 89 Kırık Meal. Ulaike, işte onlar kimdir? Ellezine, o kimselerdir ki ateyna, biz verdik kime? Hüm onlara neyi? El kitabe, kitabı daha vel hükme, hükmü doğru konuşmayı daha ve nübüvvete, peygamberliği. Fe yekfur, eğer küfrederse kime? Biha ona, peygamberlere verilen üç şeye. Kim? Haulâi onlar, Mekke müşrikleri. Faqad vekkalna, muhakkak biz vekil kıldık neye? Biha ona, yani bu vazifeleri yerine getirmeye kimi? Kavmen, öyle büyük bir kavmi ki leysu olmadılar. Neye? Biha onlara nedir olmadılar? Bi kafirin, küfür ediciler, inkar ediciler. Ulaikellezine ateynahumul kitabe vel hukme vel nübüvvete fe in yekfur biha haulâi faqad vekkalna biha kavmen leysu biha bikafirin. İşte onlar kendilerine kitap, hikmet, doğru hüküm verme kabiliyeti ve peygamberlik verdiğimiz kimselerdir. Eğer onlar Mekke müşrikleri bunları inkar ederse muhakkak ki biz inkar etmeyen bir büyük kavmi onlara kitap, hüküm ve nübüvvete hakkıyla riayet etmeye vekil, görevli kılmışızdır.